Merhaba sayın izleyicilerimiz, ben Cemal Çuhadar. TÜRKİYE SİLAH TEKNOLOJİ ÜRÜNLERİ platformumuza hoş geldiniz. Şimdi haberlerimize başlıyoruz. Libya'dan edinilen son dakika haberiyle karşınızdayız. Ay içerisinde Rusya, Arap Birleşik Emirlikleri ve Suudların desteklediği Hafter'in darbeci silahlı birlikleri, Türkiye destekli Ulusal Muhafız Hükümeti ile girmiş olduğu çatışmaların sonuçsuz kalması ve ağır yenilgiler almasından dolayı, Fransa hükümeti tarafından iki birliğin anlaşması yönünde teklif sunulmuştu. Ancak Ulusal Muhafız Hükümeti bu anlaşmanın alenen Hafter'e teslimiyet olduğunu dile getirerek, kesin bir açıklama ile anlaşmayı hiçbir şekilde kabul etmediklerini bildirdiler. Siyasi olarak yapmış olduğu hamlede boşa çıkan Hafter bu akşam Türkiye destekli Ulusal Muhafız Hükümeti'ne ait bölgeye saldırılar gerçekleştirdi. Ancak kullanılan gelişmiş askeri teknoloji ve öğretilen taktiksel askeri savunma ve saldırılar ile Ulusal Muhafız Hükümeti'ne bağlı Öfke Volkanı Kuvvetleri, Hafter'in paralı Lna grubuna ait silahlı güçleri Salahaddin bölgesine püskürttü. Şu anda çatışmalar hala devam etmektedir. Saygılarımla, TÜRKİYE SİLAH TEKNOLOJİ ÜRÜNLERİ, Cemal Çuhadar.
İnna fetahna leke fethan mubina ve yensuraka Allahu nasran aziza. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Estaizu billah. Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'lemne in kuntum müminin.